Evet dostlar, Ethereum bugün tam dört bin iki yüz dolara ulaşmasıyla artık malum soruyu ciddi ciddi sorma vakti geldi. Ulan acaba bizi uyutuyorlar mı? Yani adeta damardan narkozu verircesine kimseye kripto aldırmadan önce Bitcoin'e bir yüz yirmi bin dolara vurdurdular. Şimdi Ethereum'u dört bin iki yüz dolara yükselttiler. Fark ettiysen önceki boğalarda her şey bağıra çağıra geliyordu. Herkes kutlamalar yapıyordu. Ulan şimdi bayağıdır Bitcoin A T H yapıyor, umursayan yok. Ethereum dört bin iki yüz doları vurdu. Neredeyse o da A T H yapacak. Yani abartıyorum ama sebebini bilen yok. Evet işte bu soru geldi. Yani bu soru geldi. Gizli ralli başladı, acaba bizim haberimiz yok. Öyleyse ne yapmak lazım? Herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler, onların hepsi bu videoda olacak. Tabii ki de anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Like tuşuna basıp desteğini göster, abone ol ve tabii ki de hype tuşuna bas. Aşağıda yorumlarda konuşalım, tartışalım. Evet, intro başlıyor. İşte kripto baronları, Wall Street tayfası ve BlackRock bir yandan mesela X R P ve Solana E T F'leri planımızda yok diyerek insanları kriptolara sokturmuyorlar. Ki Ethereum'da dört bin iki yüz dolara yükselmeden önce bin beş yüz dolar, bin sekiz yüz dolar bölgelerindeyken projesi kendisi çok ciddi soru işaretleriyle karşı karşıya kalmıştı. Hatırlıyorsan e, Vitalik Buterin o zaman videoları taşıdım. E, Layer e, iki, katman iki projeleri ya iki bin yirmi beşte e, tamamen e, birinci aşamaya geçecek ya da ölecekler dedi. Kendisi bunu söylemişti. Ve ya aslında burada benim sezgilerim, analizlerim şunu söylüyor. Bu baronlar kendi içerisinde sanki bir plan yapmışlar ve piyasayı hem yükseltiyorlar hem de olumsuz havalarda yayarak bir yandan küçük yatırımcının girmesini istemiyorlar. Özellikle dikkat ediyorsan yükseliş rotasyonu benim tam bir sene önce verdiğim akıllı paranın akışıyla çok uygun gidiyor. Yani mega boğaya girmiş ve bunu hissetmiyor olduğumuz gerçeğini yüzümüze vurmaktan bahsediyorum. Böyle bir şey gerçekten olabilir. Önce Bitcoin yükseldi mi? Yükseldi. Arkasından Ethereum yükseldi mi? O da yükseldi. Devam ediyor. Yani A T H'a sekiz yüz dolar falan kaldı. Zaten A T H yaparsa artık Mega Boğa'da olduğumuz muhtemelen hiç iyice onaylanmış olur. Ethereum durduktan sonra işte large cap dediğimiz Link, Polkadot, Solana, Avax, X R P gibi birçok Türk kripto yatırımcısının e, yükseliş beklediği e, altcoin'lerin A T H yapmasını ve yani tüm zamanların en yüksek seviyesine yükselmesini bekleyebiliriz. Üçüncü aşamadan bahsediyorum. Burada bazı dostlar şunu diyebilir. Ya Dot'tur, Avax'tır falan bunların suyu çıktı abi. Bunların suyu sıkıldı çoktan. Market o kadar büyük coinlerin eskisi gibi yükselişini kaldıramaz. O devirler geçti diyebilir. Ben buna katılmıyorum. Çünkü şu an kriptolar gerçekten gizli gizli yükseliyor ve mega boğaya girdiyse şayet bunun tek bir amacı vardır. Bizleri bu seviyelerden kriptoya sokmamak. Daha yüksekten aldırmaya çalışmak. Bunu planladığı, bunun planlandığı bir rotasyonda zaten bizim gibi akıllı yatırımcılardan çok sağdan soldan duyup gelenleri avlamak baronların işine gelecektir. Çünkü onlar, baronlar İdeal yatırımcıdır yani onlar için. Yükselince alırlar çünkü düşünce panikle satarlar. Tabii bütün bu garibet içerisinde iyi haber şu. Bu baronlar para kazanmak için bu tayfayı ağına düşürmek zorunda ya. Hani bunun için de vitrin coinleri yükselmeye ihtiyaç duyu- duyabilirler. Çünkü vitrin coinler nedir işte? Demin bahsettiğim gibi X R P, Solana, Cardano, B N B, Sui, Link, Dot, Avax gibi işte buralarda gördüğün Ton'dur, işte Litecoin'dir falan buralarda gördüğün ilk başta çıkan coinlerdir. Çünkü bunları çok sert yükseltirse daha çok insana kripto aldırabilir. Düşünsene, hiçbir şey bilmiyorsun. CoinMarketCap diye bir siteyi duydun. Girdin baktın. Önce hangilerini okuyorsun? X R P, B N B, Solana, U S D C, Doge, Tron. Ya bunlara, ya o kafa için, o yepyeni girenler için, yani baronların elini böyle avuşturacağı tayfa için buradaki vitrin coinlerini e, yükseltmek daha mantıklı bir şey. Yani çünkü bu o, o tayfa, yeni tayfa bunların çok yükseldiğini görünce girecektir. Ne bileyim burada işte iki yüz ellinci coin'in yükselmesi, yani iki yüz elli üç yüzüncü coin'in yükselmesi çok bir şey ifade etmez onlar için. Dolayısıyla büyük coin'lerin artık eskisi gibi yükselmez, market kaldıramaz lafı bence otomatik olarak bu noktada iptal ediyor. Evet, devam ediyoruz. Peki peki zaten tüm kriptoların marketi de dört trilyon dolar bile değil, biliyorsun bunları konuştuk. Oysa hisse senedi piyasasında tam yüz yirmi altı trilyon dolar para var. Market cap var daha doğrusu. Oradan dört trilyon doları taşısa zaten burayı bak yüz yirmi altıdan yüz yirmi ikiye düşürsün, tamam mı? Nvidia, Microsoft, Apple, Google, Amazon falan filan, Meta'dır, Tesla'dır, işte J P Morgan, Walmart, Oracle falan. Buralardan bak çok değil ha, yüz yirmi altıyı yüz yirmi iki yapsın. Oradan dört trilyon doları kriptoya taşırsa ne oluyor biliyor musun? Market iki kat yükseliyor zaten otomatik. Hani örnek veriyorum işte Bitcoin mesela iki yüz otuz bin dolar oluyor öyle bir senaryoda iki kat yükseldiği durumda. Ethereum sekiz bin dört yüz dolar, iki kat çarpıyorum. X R P altı buçuk dolar, B N B bin altı yüz dolar, Solana üç yüz altmış dolar, Cardano bir nokta altmış sent, Link kırk iki dolar, Avax tekrar elli dolar. Yani hani kriptoları yükseltmek baronlar için çocuk oyuncağı, bunu anlatmaya çalışıyorum. Fakat bunu nasıl yaparlar? İşte asıl soru bu. Bu noktada zaten şöyle bir baktığımız zaman, şöyle bir günlük birazcık analizde yapmak gerektiğinde kriptolarda zaten kur, sinyal, sinyal ikiye baktığımız zaman kurumsallar Bitcoin'i alıyorlar ve söylediğim gibi zirvelerde geziyorlar ama çok da bunu böyle e, pushlamıyorlar. Çok da böyle bunun reklamını, marketingini yapmıyorlar. E, opsiyon piyasasına baktığımız zaman orası hala bizi burası otuz sekiz bin lira Bitcoin düştüğü zaman bu tablo bizi ipten aldı. Yani ben burada videoda çektim, ben çıkmıyorum kardeşim. Çünkü opsiyon piyasası market Bitcoin bak otuz sekize düşmüş, altmış, yetmiş, seksen, yüz buralardan Bitcoin alabilmek için para ödüyor. Niye mevcuttan otuz sekizden Bitcoin almıyor da seksen, doksan, yüz bin dolardan Bitcoin alabilmek için para ödüyor? Bunları zaten önceki videolarda anlattım. Büyük bir trend başlarsa erkenden oradan alabilme konforunu elinde tutuyor. Burada buranın ma- yeşil olması zaten piyasanın biraz da opsiyon piyasasının yükseliş beklediğini gösterebiliyor. Bak yüz yirmi binde opsiyon var. Şurası çok büyük. yüz kırk bin dolarda. Demek ki market, demek ki baronlar, demek ki bu nokta A T H bekliyor. Yani yeni bir A T H bekliyor anlamına geliyor. Tabii ki kesin olacak diyemeyiz ama böyle bir e, onu şey var. Ve şu hani şey diyoruz ya, Marketin hani böyle bir marketin üstünde bir böyle bir e, güç taşıyan bir oyuncu olmadığı zaman, ne bileyim Elon Musk'ı, Trump'tır. Ha, Trump biraz şu an var ama o zaman e, likidasyon haritası bizim için önemli oluyor. Baktığın zaman bak yüz yirmi bin dolarda ta ne zamandan beri, bak Temmuz'un sonundan beri bekleyen bir likidasyon var bak. Tam burada, buralarda yani Bitcoin'i daha da yükseltip yüz on dokuzlara, yüz yirmi binlere taşırsa market, tamam mı? Yani şu an zaten yüz on altılardayız. Burada bir short squeeze yapabilirler. Kısa pozisyon sıkıştırması. Bunun aynısı iki bin yirmide GameStop'ta yaşanmıştı. Adeta film gibiydi o günler. Yani çok fazla shortlayan olduğu zaman işte buralarda şu bölgeler, e, bu kale Bitcoin yükseldikçe pıtır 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 düşüp aslında sıkıştırmayla hepsi o kale bir anda dağılıyor. Bunu hani çok aba-, kabaca anlattım ama kısa po-, kısa pozisyon sıkıştırması deniyor. Evet, tabii burada başka şöyle olaylarımız da var. Baktığın zaman t-, e, Elon Ma-, Elon Musk değil de Elon Musk bir süredir işte biliyorsun Trump'tan sonra birazcık sahnelerden çekildi ama ben gelmesini şahsen bekliyorum. Şöyle bir baktığımız zaman hemen ekranımı veriyorum tekrar. Evet, dün zaten kriptoları tekrar yükselten en önemli olaylardan bir tanesi Trump'ın, Trump, Başkan Trump'ın kırk üç trilyon dolarlık paranın olduğu emeklilik hesaplarıyla kripto dahil çeşitli varlıkların al-, alınabilmesini sağlayan kararnameyi imzalamasıydı. Bunu imzaladı. Buradaki yorum şu, ben bu bak haber, yorum, sonuç, son not diye Twitter'da paylaştım. Beni Eren Caner adıyla Twitter'da takip etmeyi unutma. Ekranda görüyorsun. Peki bu olay ne? kırk üç trilyon dolarlık para, iyi para, büyük para. Dedik ya bak dört trilyon dolar gelse kriptolar ne oluyor? Ben kırk üç trilyon dolarlık paranın kriptoya akabilmesinden bahsediyorum. Zaten şu an, e, kısmi olarak Ethereum'u dört bin iki yüzlere yükselten olay da bu. Çünkü E T F'ler var ya masada. E T F'ler aktif. Bitcoin, Ethereum. Emeklilik parası en kolay nereye kaçar? E T F'lere kaçar. E T F nerede var? Bitcoin, Ethereum'da var. O yüzden bu ikisi şu an eziyor. Ama altcoin E T F'leri ne bileyim beklenen X R P'dir, AVAX'tır, mesela Link'tir, D O T'tur, bunların gelmesi durumunda Made in U S A coin'lerde, Amerika menşeli coin'lerde E T F'lerin gelmesi durumunda böyle bir haberde otomatik olarak onların da yükselmesini bekleyeceğim ben. Bunlar altcoin, e, rallisi bekleyenler için bence oldukça müjdeli haberler. Ama tabii bu noktada hani Made in U S A coin'lere ekstra dikkat etmek lazım. Bunları hep söylüyorum. Burada Made in U S A yani, e, şeyde görebilirsin. Peki kırk üç trilyon dolarlık para artık yani kriptolara akabilecek. Yorumum da şu oldu. Kararname imzalanır imzalanmaz hemen yürürlüğe girmez. Bu imza Çalışma Bakanı'na, Maliye Bakanlığı, S E C gibi kurumlarla birlikte çalışarak yeni düzenlemeleri hazırlama talimatı verecek. Emeklilik fonlarında kripto gibi alternatif varlıkların aktif olarak kullanılmasına yönelik ilk adımlar önümüzdeki altı on iki ay içerisinde atılabilir. Yani bu yükselişi şu an yaşanan Bitcoin, Ethereum'u dört bin iki yüz, Bitcoin'i yüz on yedilere getiren bu yükselişi ben bir kısa vadeli Pozisyonlar, sepetler için bir kar alma fırsatı olarak görüyorum, görüyorum dedim nacizane. Aynen Genius Act'te geçen, e, geçen hafta Trump'ın imzaladığı yasada olduğu gibi. Sa- sonrasında zaten düşüş de geldi o heyecan geçince. Dolayısıyla bu birkaç gün içerisinde bu heyecan da düşer, geçir, geçerse Ethereum'u tekrar biraz daha kısa vadeli için düşmüş, Bitcoin'i biraz daha düşmüş görebiliriz. Ama bu hani bir yükseliş mega boğa beklense çok şey değil. Tamamen kısa birkaç günlük hikayeden bahsediyorum. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Mutlaka kendi araştırmanı yap. Hangi paralar nerelere girebilir? İşte emeklilik varlık türü ve miktar toplam kırk üç trilyon dolar gibi bir paradan bahsediyoruz. Peki şimdi şöyle bir baktığımız zaman Bitcoin'e de Bitcoin'de uzun vadeli planda aslında uzun vadeli plana kısa vadeli baktığımız zaman bir alçalan takoz var ve şurada bir e, gold dead cross yapmışız. Ama sonrasında güzel toparladı Bitcoin, işte temel taraftan gelen bu emeklilik fonlarının Bitcoin'e akabilmesi beklentisiyle tabii ki. Burada işte gördüğün gibi kırmış. Yani şu an tekrar bir tem, e, temel taraftan güzel destekleyici, katalizör olacak bir haber gelirse teknik taraf şu an bu grafiğe göre çok uygun. Alçalan takoz burada tutunuyor. Tutunduğu zaman bunun tekrar A T H denemesi, yani yüz yirmi üç bin lira dolar kadar çıktığı bir dünyaya ben, ben sorgulamam. Bu çok normal, kabul ederim bunu. V T Cross al sinyali vermiş. R S I çok şişmemiş altmışlarda. Hani baktığın zaman aslında güzel bir pozisyon gibi duruyor. Şöyle bir bakalım. Peki biraz daha destek dirençleri de konuşalım tabii ki. Baktığın zaman burada bir, yani çok oturmuyor zaten, tam üçgeni yapmıyor. O üçgeni burada yaptık. Buradan konuşmak şu an için biraz daha iyi olur. Burada işte desteğimiz şu an yüz on altı bin beş yüz, direncimiz A T H ve birazcık şuralar. Şuralarda bizim için direnç olacaktır Bitcoin'de. Evet, like tuşuna basmayı unutmayalım. Lütfen yayını sosyal medyada WhatsApp, Telegram, Instagram nerede, nereyi kullanıyorsan ve veya YouTube paylaşmayı unutmayalım. İlk etapta direncimiz, heh bak güzel, yüz yirmi bin dolar psikolojik direnç bizim için ve gördüğün üzere buralarda, burada, burada e, bu direnci yapmış. Tekrardan bir vursak buradan yüz yirmide tekrar bir soluklanabiliriz. Bizim için güzel olur. Peki Dynamic Trader'ımız bizim kendi geliştirdiğimiz ne diyor? Henüz buralarda bir sinyal vermemiş. En son şu bölgede al, al sinyali vermiş. Yani yüz on dört yüz on beş bölgelerinde bir al sinyali vermiş. Okey. Şimdi Bitcoin'de durum böyle. Destekleri, dirençleri söyledik. Pozisyonu aslında ben kendimce yorumladım. Oynat Uğur'cum diyelim şimdi. <laughs> Eskiler bilirler. Evet, Bitcoin dominansı bak burada her ne kadar ben hani dedim ya Bitcoin'de dominansta bir şey yapmayı sevmem. Bir teknik analiz yapmayı sevmem. Bak aslında dediğim gibi yani burada bir yükseliş vuracakken düşmüş. Böyle bir durumumuz var burada. Dominansın düşüş söz konusu altmışlar. Ama bak bu böyle hani bir ikili dip yani çıksa güzel olurdu. Belki Bitcoin'i biraz daha sürüklerdi. Altları biraz eder, ezerdi yeni para gelmezse ama dominans düşmüş. Aslında altcoin'ler için, altcoin rallisi için de güzel gelişmeler bunlar. Baktığında durum bu. Evet altmış. Peki Total X R P'ye bir bakalım. Ethereum'a da bakacağız tabii ki de. Olmazsa olmaz. X R P'de neyimiz var? Evet şunu şöyle bir açalım hızlıca.
Şöyle bir yapalım. Evet. Şöyle alalım. Bir dakika. Yani X R P tarafı tabii ki bu E T F'lerden oldukça etkileniyor. Evet, bunu alamıyor muyuz ya? Yani ha şuradan ya, aman. Dur dur, yukarıdan bekliyoruz. Şimdi X R P'de, X R P'de olayımız şöyle bir bakalım tekrardan. Şuradan getirelim. Evet, güzel, bu yeterli. Şimdi bak, dirençten dönmüşüz. Fibonacci direncimiz üç otuz sekizler. Evet. Peki şöyle bir şey yapacak olursak tam da tepesine biniyoruz zaten. Peki başka bir hareketimiz burada var mı? Ben biliyorsun teknik analizleri çok zorlamadan çizen tayfadan, tayfadanım. Böyle olabilir veya şuraya da oturtabiliriz. Şu an için çok aşırı önemli değil. Hadi burada tutalım. Evet, X R P'de ya da burada daha belki güvenli olur. Ee, X R P'de direncimiz bu. Ee, bak buradan Golden Cross'u çakmış. iki on sekizden hala o etki kısmen de olsa devam ediyor. Tabii temel taraftan gelen haberlerin de çok fazla etkisi var. Desteğimiz, desteğimiz burada üç, üç dolar. Evet, hem psikolojik destek hem de zaten hani üç dolar Fibonacci desteği aynı zamanda. üç dolar bizim için önemli. üç yirmi yedi. Yani buradan biraz daha aşağı yönlü çevirebilir ama burayı kırarsa belki biraz daha dört kırk altılara kadar bir A T H deneyebilir. Yani X R P kritik, böyle bir rotasyon yapabilir. Göreceğiz bakalım. Burayı kırması önemli. Buradan tabii ki de ben bu pozisyonu satın almam. R S I bu kadar şişmişken, yani şişmiş derken aslında çok da değil. altmışlarda deminki gibi. V T Cross sat sinyali vermiş. Dynamic Trader al vermiş. Bak daha sat vermemiş o. dört saatlik grafikten bahsediyorum. Burada bu pozisyona girmek için X R P'nin en az üç kırk beş olması lazım. üç kırk beş olması yetmiyor. Bunları gördük. Orada sağlam birazcık, birazcık zaman verip orada tutunabiliyor olması lazım. Sağlam böyle iniş çıkış yapmadan, patinaj çekmeden durabiliyor olması lazım. Bunları söyleyelim. E, üç kırk beş bizim için kritik. Ama şu an esnerse e, dediğim gibi üç dolar bizim için destek bölgesi konumunda. Böyle bir hatta gidiyor. Böyle bir hattı büyük çizerse X R P biliyorsun büyük çizmeyi seviyor. Arkasından daha büyük de vurabilir yukarılara. dört beş altı dolarlar mümkün olabilir. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Evet, geldik Ethereum'a. Ethereum dört bin iki yüz dolarlarda A T H'ını, yani kısa vadeli A T H tabii ki. Uzun vadede bambaşka yerlerde şeyi kırmış durumda. Ee, zirvesini dört bin iki yüz dolarlar kırmış durumda. Peki buradan ne yapar, nereye gider? Buna uzun, biraz daha uzun vadeli, ya kısa vadede aslında destek, şöyle çok hızlıca söyleyelim. Destek üç, üç bin dört yüz elli dolar bölgesi. Ama şöyle bir şey yapar mı? Bir saniye. Bunu bir günlük, en azından günlüğe çevirmeye ihtiyacım var. Şöyle bir şey yaptık. Evet bak.
Yani ben hani şahsen buradan biraz daha gidebilme potansiyelini görüyorum. Ama tabii şu an biliyorsun bu A T H olmasa da hani sonuçta A T H'ın üzerinden bayağı bir zaman geçti. Şu mor çizgiler bizim için önemli oluyor. Buralar kırılması zor olan bölgeler. Denedi denedi kıramadı. Bak buraya geldi. dört bin dolar üzerine geldi. Kalıcı olmadı ve yapıştı aşağı. Görüyorsun değil mi? Bak hani ben hep söylüyorum ya. Hani tutunması, oraya çıkması önemli değil. Hangi seviye olursa olsun, hangi coin olursa olsun veya hisse senedi. Orada tutunuyor mu? Kendini ispatlıyor mu? Bak aslında kırdı. Ha bak e, mor çizgiyi kırdı. Hadi bakalım yapıştıralım deseydik, alalım deseydik buradan aşağı yapışacaktık. Şimdi aynı hatta tekrar geldik. Gelmiş durumdayız. Bu sefer kıracak mıyız? Bu sefer kıracak mıyız? Şunu şöyle bir uzatalım. Bakalım görelim. Burada tutunması benim için şu an dört bin iki yüz dolar değil, dört bin yüz doların üzerine tutunsun ben okeyim. dört bin yüz doların üzerinde tutunsun ben okeyim. Şu beyazın, bu mor daha önemli. Beyazın o kadar önemi yok. Yani önemli ama o kadar önemi yok. dört bin yüz doların üzerine tutunduğu zaman otomatik olarak masaya şurası da gelecektir. Ama tabii temel taraftan bir şey yok. Yani Ethereum'un demin söylediğim emeklilik paraları, emeklilik parasının e, Bitcoin'e gelme potansiyeli, Ethereum'a gelme potansiyelinden dolayı yükseliyor. Ama tekrar ve tekrar söylüyorum, kısa vade için hani alalım mı satalım mı onu sen bilirsin ama ben olabildiğince yatırım tavsiyesi vermeden daha keskin konuşmayı seviyorum. Hani yoksa yuvarlak herkes konuşabilir ama ben şahsen bu yükselişi kar alma fırsatı olarak görüyorum kısa vade için. Uzun vadede ellemiyorum Ethereum'da. O, onu söyleyeyim. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Şimdi neden bunu söyledim? Genius'teki gibi birkaç gün sonra bunun gazı geçerse şeyin, bu emeklilik parasının ben oradan bir düşüş beklerim. Bunun altını çizeyim. Zaten R S I gelmiş buralara, yetmiş ikilere gelmiş. Evet, biraz daha sert ama göreceğiz bakalım neler olacak. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanalda buluşalım, konuşalım. Canlı yayınlarımız zaten devam edecek. Arada işte çok setup başında bulunamadığımda e, videolar, e, vloglar falan da çekiyorum. Evet, hoşça kal. Like tuşuna bas. Sosyal medyada paylaş. Hadi bana eyvallah. Bye bye.